Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği, hazır aldığınız yaş pastalardan hiçbir farkı olmayan, hatta daha lezzetli hazırlayabileceğiniz harika yaş pasta tarifim var. Bu tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ben bu pastayı eşim için hazırladım. Siz de sevdikleriniz için bu kadar kısa bir zamanda bu kadar güzel bir pasta hazırlayabilirsiniz. İsterseniz hemen pastamızın yapımına geçelim. İlk olarak beş adet yumurta akı ve yumurta sarılarımı ayırdım. Yumurta aklarımın içerisine bir çimdik, yani silme bir çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum ve mikserimle bu şekilde köpürterek kıvam alana kadar çırpıyorum. Kıvamının krem şanti kıvamında olması gerekiyor. Yani son aşamada bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Tabağı ters çevirdiğinizde yumurta akınızın tabağınızdan akmaması gerekiyor. O aşamaya gelene kadar çırpalım. Daha sonra bir kenara alalım ve diğer kısmını hazırlayalım. Bunun için uygun bir kabımın içerisine beş adet ayırmış olduğum yumurta sarımı alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum ve mikserimle şekerim eriyene kadar çırpıyorum. Bu aşamaya kadar çırptıktan sonra yarım çay bardağından bir parmak fazla ılık suyumu içerisine ilave ediyorum ve çırpmaya aynı şekilde devam ediyorum. Şekerim güzel bir şekilde eriyene kadar çırpıyorum. Daha sonra içerisine kuru malzemelerimi eklemeye geçiyorum. bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı dolusu kakao ve unumu ilave ediyorum. Unumu da ilave ettikten sonra mikserimle karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifim için toplamda bir su bardağından iki parmak fazla un kullandım. Unu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde kıvamını daha iyi ayarlayabilirsiniz. Malzemelerdeki ufak tefek değişikliklere ve unun kalitesine göre miktar değişiklik gösterebilir. Hazırlamış olduğum hamurumun bu kısmının kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra karışımın içerisine hazırlamış olduğum yumurta akımın yarısını ekliyorum. Spatula ile bu şekilde alttan üste olacak şekilde hamurun havasını kaçırmadan karıştırıyorum. İki aşamada ekledim arkadaşlar yumurta akımı. Sizler de bu şekilde yapın. Kalan karışımı da içerisine ilave ediyorum. Yine aynı şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada kesinlikle çırpıcı kullanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde havasını kaçırmadan karıştırmanız gerekiyor.
Bu aşamaya gelene kadar karıştırdım ve artık kalıbıma dökme işlemine geçiyorum. Ben bu şekilde büyüyüp küçülebilen kelepçeli kalıbımı uygun bir borcamın içerisine aldım ve tabanına da pişirme kağıdı koydum. Pişirme kağıtlarımın kenarlarını bu şekilde kıvırdım, kalıbımdan akmaması için. Sizler farklı kelepçeli kalıplar veya farklı borcamlarda da hazırlayabilirsiniz. Tezgahıma birkaç kez vuruyorum ve hava kabarcıklarını çıkartıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırınımda otuz beş kırk dakika kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekim pişerken ben de pastacı kremamı hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tenceremin içerisine bir su bardağı dolusu toz şeker, dört yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı buğday nişastamı ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sizler isterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim. Kuru malzemelerimi karıştırdıktan sonra içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum ve bir miktar daha karıştırıp ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Ben pastacı kremama yumurta sarısı eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Sizler ekleyebilirsiniz. Yumurta sarısı eklerseniz akını da keki için kullanmanızı tavsiye ederim. Pastacı kremam kaynayıp koyulaşana kadar pişirdim. Bu aşamadan sonra içerisine bir paket şekerli vanilimi ilave ediyorum ve bir miktar daha karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum ve iyice soğuması için bir kenara kaldırıyorum. Bu arada kekim pişti ve fırınımdan çıkardım. Kekinizin pişip pişmediğini kürdan testi yaparak anlayabilirsiniz. Kekimi bir kenara kaldırıyorum ve ılıması için bekliyorum. Bu arada pastacı kremam iyice soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şantimi ilave ediyorum. Mikserimle güzel bir şekilde çırparak pürüzsüz bir kıvama gelene kadar, yani krema kıvamını alana kadar çırpıyorum. Pastacı kremam bu kıvama gelene kadar çırptım. Bu aşamadan sonra da sıkma torbamın içerisine doldurdum. İsterseniz siz kaşık yardımıyla da pastanızı hazırlayabilirsiniz. Kekimi bu şekilde bir servis tabağımın içerisine alıyorum ve kenarlarından kelepçeli kalıbımı çıkartıyorum. Daha sonra pişirme kağıdını da kekimin alt kısmından alıyorum. Kekimi tekrar servis tabağımın içerisine çeviriyorum ve kekimi dilimlemeye geçiyorum. Ben pastamı üç kat olacak şekilde hazırladım. Bunun için üç eşit parçaya ayırdım arkadaşlar. Sizler iki dilim şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Kekimi bu şekilde dilimliyorum. Gerçekten kekim yumuşacık, harika oldu.
Sizler de bu tarife tam uyarsanız benim gibi bu şekilde bir pasta hazırlayabilirsiniz. En üstteki kısmımı servis tabağımın alt kısmına yerleştiriyorum. Bu kısmımı da dilimledikten sonra pastamı hazırlama işlemine geçiyorum. Servis tabağımın içerisine almış olduğum kekimin etrafına kalıbımı tekrar bu şekilde ayarlıyorum. Daha sonra kekimi üç dört yemek kaşığı kadar süt ile ıslatıyorum. Fazla süt kullanmadım arkadaşlar çünkü kekim gayet yumuşaktı. Daha sonra hazırlamış olduğum kremamın yarısını bu şekilde içerisine sıkıyorum. Kaşıkla bir miktar üzerini düzeltiyorum. Üzerine dilimlemiş olduğum muz parçalarımı bu şekilde diziyorum. Sizler farklı meyvelerde kullanabilirsiniz. Ben muz ve damla çikolata kullanmayı tercih ettim. Bu aşama tamamen sizlere kalmış. Muz parçalarımın üzerine damla çikolatamı da ilave ediyorum. Daha sonra dilimlemiş olduğum kek parçalarımdan bir tanesini daha bu şekilde üzerine kapatıyorum. Elimle üzerine bastırarak sıkılaşmasını sağlıyorum. Daha sonra aynı şekilde iki üç yemek kaşığı kadar süt ile ıslatıyorum ve aynı şekilde kalan kremamın hepsini sıkıyorum. Üzerine düzeltiyorum ve üzerine dilimlemiş olduğum muz parçalarını ve bir miktar damla çikolatamı da ilave ediyorum. Damla çikolatamı da ilave ettikten sonra en altta kalan kısmı bu şekilde üzerine kapatıyorum. Aynı şekilde süt ile ıslatıyorum ve daha sonra buzdolabıma koyarak en az iki saat kadar dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa bir gecede dinlendirebilirsiniz. Üzerine streç film ile kapatarak da bekletebilirsiniz arkadaşlar. Pastamı buzdolabından çıkarmaya yakın krem şantimi hazırlıyorum. Bunun için uygun bir kabımın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıyorum. Kıvam alıp koyulaşana kadar mikserimle çırpıyorum. Ben bir paket krem şantiyi hazırladıktan sonra üzerine sıkmak için, yani süslemek için yarım paket daha hazırladım. Sizler bu aşamada bir buçuk paket hazırlayabilirsiniz. Benim gibi süslemek istediğinizde bir buçuk paket krem şanti tam yeterli geliyor arkadaşlar. Krem şantimi hazırladım ve pastamı buzdolabından çıkardım. Etrafındaki kalıbımı alıyorum ve kenarlarını spatula ile bu şekilde düzeltiyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum krem şantimi pastamın üzerine bu şekilde eşit miktarda dağıtıyorum ve sürüyorum. Her yerini güzelce düzelterek pastamın üzerini tamamen krem şanti ile kaplıyorum.
Bu arada pastamın üzerini süslemek için ben benmari usulü eritmiş olduğum çikolata kullandım. Pastamızı krem şanti ile kapladığımız için çikolatamızın tamamen soğumuş olması gerekiyor. Daha önceden çikolatamı hazırladım arkadaşlar. Yaklaşık bir elli altmış gram kadar çikolatamı benmari usulü erittim ve içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağımı ekleyip karıştırdım. Daha sonra bu şekilde tek kullanımlık sıkma torbamın içerisine ekledim ve ucunu delerek pastamın kenarlarından bu şekilde akmasını sağlıyorum. Siz bu işlemi sıkma torbanız yoksa kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra üzerlerindeki kısımları kapatmak için yarım paket krem şanti hazırladım ve bu şekilde sıkma torbamla üzerlerine sıktım. Daha sonra orta kısmı için de bu şekilde bıçakla dilimlemiş olduğum çikolata parçalarını kullandım. Yaklaşık kırk gram kadar çikolatamı bu şekilde bıçağımla kestim ve ortasına doldurdum. Son olarak bir miktar antep fıstığı tozumdan kenarlarına serperek süsledim. Süsleme aşamaları tamamen sizlere kalmış. Pastamı dilimliyorum ve bir dilim alarak sizlere göstermek istiyorum kıvamını. Gördüğünüz gibi yumuşacık, gerçekten lezzeti harika, nefis bir pasta oldu. Bu tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Denediğinizde gerçekten çok memnun kalacağınız ve hazırlama aşaması çok kolay olan harika bir pasta tarifi. Tam tutan bir tariftir, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.